Abi ikisi zıpladı ya.
Hepinize merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda GTA 5 oynuyoruz ve GTA 5'te Tron yarışları yapacağız ama gerçekten kan çıkacak. Oo, burası çok değişik.
Bura ne? Bura ne?
Burası çok değişik.
Ortaya bak.
Of.
Büyük bir ihtimalle ölüyoruzdur.
Deneyeceğim.
Aha, ben aldım.
Burak öyle bir yere açtın ki.
<laughs> Oo,
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Ya ben ayakta duramıyorum.
İnanmıyorum ya.
Hayır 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 ya.
Hayır.
Öl öl lanet pis. <laughs>
Durdurmuştum da.
Senin lanet olası pislik.
Ha şimdi ben alacağım.
O ne? Aradan biri çıktı.
Ay ben. <laughs> Abi herkes patlıyor şu an.
Bastım hızlı.
Abi Duygu çok pislik oynuyor ya. Şuna bak, yola bak. Bak daha nerelere kadar yapıyor bak bak.
Dur dur ben de yapacağım onu.
Ben kapatacağım.
Bu dağa taşı yapıyor abi.
Hayır hayır.
<laughs>
Ben de buradan kapatayım.
Ya ne yapıyorsunuz? Aa pisliklere bak.
Hacı o benim ben.
Atladım. <laughs>
Ayda biri gitti.
Yapacak bir şey yok yani. Sıkıştırdınız hepiniz.
<laughs> Bak şimdi Duygu'ya da yapacağım.
Aferin. Yok, ne oldu?
Yok hayır yavaşlattım. Ama dojladı ya.
Ben yaptım. Sen de mi yavaşlattın?
Aynen.
Ben de yavaşlatma var. Ben de kullandım. Oha, aynı şey mi
Aynı anda
Ya abi
düşünmüşüz?
olunca
dönemedim.
Hayda. <gasps> Ucundan sıyırdım var ya.
Çünkü Allah'a emanet sürüyor yeminle ya.
Duygu çılgınca sürüyor ya.
Ya biz böyle sabaha kadar döneriz burada.
ben oyununuzu bozayım o zaman.
Sen anca kendi oyununu bozarsın.
<laughs>
Hadi be.
Bizim oyunumuz bozulmaz.
Aa yine motordan düştüm.
<laughs>
Abi niye benim şeyi motordan düşüp duruyor?
Aa zıplamadı.
<laughs> Nasıl patladınız?
Yokken kafa attım resmen.
<laughs>
Bak bak. Şekil çiziyorlar. Biri oradan dönüyor, biri oradan dönüyor.
Hayır, ikimiz de... Aa. Suicide.
Al kırdım kırdım.
<laughs>
<laughs>
Şş, bak 2 canı var, onun 5 canı var.
Gerçi
Şş. Bu pusuya ince.
Oo.
Oradan da mı döndün? Yok artık ya.
Evet.
gerçi dakika uzayınca verdiği para da artıyor diye biliyorum ama.
Ya.
Öl.
Of.
Pislik. Pislik. <laughs> Aynen.
Ondan kurtulursun ama buradan hayır. <laughs>
Sabahtan beridir onu izliyordum da.
Ya çekil önümden artık ya.
Biraz da
Hayır.
O değil de kel serseri mayın gibi sürüyor yeminle.
Oy.
Yalnız oradan nasıl kurtulacaksın?
Aha kurtuldum.
<laughs> Kurtuldun mu?
Vallahi kurtuldum.
Kel oha
Evet.
<laughs>
be. Kel yuh be abi.
Kendi çizgimin altından geçtim yavaşlayarak.
Ben de kendi çizgimin altından geçmiştim.
Tek kendi çizginin de değil. Hüseyin abi pardon Duygu'nun yerinden de dojladı.
Aha.
Aynen, onu nasıl attın?
Aa bunu da dojladım.
<laughs>
Havaya uçtum.
Yemin ederim var ya, hasbelkader yaşıyorsun şu an.
<laughs> Evet.
Aa, aa, olmaz.
Yok ben kaçmak için ya sana yaklaşmak istemiyorum.
Hayır.
<laughs> Mümkünse uzak duralım.
Bir dakika kaldı, hadi hadi.
Kel uzaya tırmanış aşamasında şu an.
Dur bak şimdi. Aa, hayır. Ama buna çarpacağım. Ha çarpmadım. Taş.
Öldüm.
Haha.
Dönemedim ya.
Bak nasıl kaçıyor.
Gördüm gelişini.
Biteceğe yakın.
Aha.
Kaçtım oradan ya. Ne oldu şimdi?
Sen kazandın.
Ben mi kazandım?
Evet.
Onun bir de ikinci roundu var.
Evet, bir de onun bir de ikinci round.
Herkes şimdi pislikleşmeye başlıyor yalnız. Başlayacak yani, değil mi?
Aynen.
10 kişi olsa biraz da harita büyük olsa daha iyi olur.
Oradan kaçtım deme.
Kaçtım.
Oradan nasıl kaçtın?
Solo dojladım.
<laughs> Gerçekten Dodge Master yemin ediyorum. Ya.
Bak,
O yüzden şuradan giden yeşil. Hayır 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 hayır.
<laughs> Hayda.
<laughs>
Oyun iptal ya. <laughs> Şu an iptal.
Ha!
Oo.
Zıplayacaktım, zıplayamadım.
Oo. <laughs>
Zıplamaya basamadım ya. Bassam çok güzel dojlayacaktım da.
Uf.
Dur ben de içeriden sıkıştırayım.
Evet.
orada sen mi dojladın ben mi dojladım anlamadım.
Daldım.
Hadi git. Aa, bunu da dojladım. Abi istemeden dojluyorum.
<laughs> Oo, görüyorum, izliyorum şu an orayı.
Bak nasıl sıkıştırıyor beni. Kendi çizgimin altından geçtim yine.
Abi bura ne? Duygu.
Ayda.
Tam bir kaos yaratıyorum ya.
Şampiyonlar Ligi gibi burası ya.
Buradan nasıl geçeceğim?
Abi öldüm öldüm. Ya kaydı ya.
Of.
Ben de şuradan geleyim.
<laughs> Aklım çıktı.
Duygu'yu 6 kere öldürmüşüm ha.
Oha. Toplam ama değil mi?
Landır aynen.
6-5 oldu. <laughs>
Ha, ölünce 5 dolar gidiyor rezalet.
Ya! Killstreak'imi bozdun. Şu an öyle bir yerden geçtim ki yani Allah göstermesin bir daha. Ya ama kendini öldürdün. Ha, kendini öldürdün yani.
Aha aha.
<laughs> Ben bütün oyun boyunca böyle oynuyorum.
O ne?
Aha. Yok artık.
<laughs>
Yok artık. Aha. İmza attı oraya.
Kafa kasması.
Aa!
Önce patlayın.
Hiç basmasam daha iyi. <laughs>
<laughs>
Kendi kendimi yok ettim.
Ha ben alacaktım onu.
<gasps>
<laughs> Yukarı uçtum deme.
Uzaya uç.
Abi.
Duygu uzaya uçtu.
İşte ben az önce oradan geri girmiştim onu dedim.
Of, nasıl geri döndün oradan? <laughs> Niye böyle oldu?
Bilmiyorum ki.
Abi haksızlık, o adam daha yakın ona.
Sanırsam şey ya, Duygu da bir el kazandı, Ters de bir el kazandı, beraberlik oldu diye
Aa, hız bastım bir de ya.
<laughs>
Hız basarak öldüm. Aynen olabilir beraberlikten öyle.
Büyük ihtimal hani kesin yok diye bir elo bir elo diye. Abi ben hep ön tekerin üstüne gidiyorum ya. Allah'a emanet gidiyorum. <laughs> Gerçekten mi?
Evet.
Nasıl bir şey olmadı bize?
Onu ben de anlamış değilim.
Aa, iç içe geçtik resmen orada.
Aa! Önüme kırdı ya.
Öne kırmak çok iyi değil mi?
Bayağı iyi aniden bir kırıyorsun.
Aynen. Ta.
Yalnız biz burada uzaya gideceğiz Duygu değil.
Dur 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 ben önünüzü keseceğim şimdi orada.
Vallahi uzayı bilmem de ben gideceğim <laughs> size bilmem.
Evet, ben gittim uzaya.
Aa ben de gittim.
<laughs>
Aa dönemedim. Nasıl zıplıyor? Hadi.
Valla onu nasıl yaptım ben de bilmiyorum.
Allah.
Zıpladım ya hiçbir işe yaramıyor.
Zıplama hiçbir işe yaramıyor ya. Ben güvenmeyeceğim zıplamaya.
Ben 2-3 defa zıplama sayesinde hayatta kaldım.
Allah Allah.
Evet işte ya. O şansına yaptı bana iki kere.
Evet. Öyle bir yolda gidiyorum ki.
<laughs> Biri bitse diğeri başlıyor.
Ne yapıyorsunuz?
Yapma Duygu, yapma ya.
Aa ben geri döndüm ben geri döndüm. O dönemedim ben döndüm.
Ben hız basmıştım çünkü.
Aha.
Allah! Olduğum yerde kaldım. Çarptım. O da
<laughs> Gördüm seni. Ama ben kapatmıştım orayı, ona mı gittin?
mecbur dönemedim ki geriye.
<laughs>
Sekinci orada. Aha.
Aa,
Ay.
Abi ikisi zıpladı ya.
<laughs>
O kadar ayarladım. Hadi sen de oradan sıkıştın.
Hayır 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 hayır, olmaz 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 olmaz.
Abi
<laughs>
doktor bu ne ya?
Ya öyle kötülük düşünürseniz başınıza kötülük gelir.
Abi son anda geçti.
Yapma bunu. <laughs> Yapma ama.
<laughs>
Hayda. Daha yeni başladım, öldüm direkt ya.
GG.
Ya resmen çizdi beni. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.